Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün şişe oyunu oynayacağız. Bu paralar burada. İkinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur var. Yani bütün turları yapacağız.
Acaba aramızda kim kazanacak? Azra mı kazanacak, ben mi kazanacağım? Karışık şişelerden birebir eşleştirmeye çalışacağız.
Evet.
Görmeden.
Arkadaşlar bu oyunu Azra'yla Göksun babası hazırladı. Ee, nasıl yaptınız bunları? Sulu boyayla mı?
Sulu boyayla boyadık bunu içine. Sonra babaannem kartonladı.
Şişelerimizin içine...
Evet. İlk başta kim başlayacak?
Baba başlasın.
Peki ben başlayacağım önce arkadaşlar. İlk hamlemi yapıyorum.
Dıt. Olmadı.
Yanlış demek ki. Kaldırıyorum. Sıra Azra'da.
Ah.
Dıt.
Ne?
Sıra tekrar bende arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dıt.
<laughs>
<laughs> Ben de koy yerine babacığım.
Paramız düştü arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi babam düşürdü.
Dıt.
Ne? Yine paramız düşüyor.
Paralar yerinde durmak istemiyor.
Dıt. Evet arkadaşlar, daha hiç
<laughs>
Hala hiç bilemedik.
bilemediniz. Dıt.
Ne?
Heyecandan hiçbir şey akılda tutulmadı. Dıt.
He.
Dıt. Dıt.
Hala mı ya?
Heyecandan işte, paradan. Yes.
Azra ilk iki yüz lirasını kazandı. Yine Azra devam ediyor arkadaşlar. Bir tane bildiği için.
Arkadaşlar iki yüz liramı kazandım ve buraya koyuyorum.
Devam et Azra o zaman.
Yeşili de hmm, şuraya koyuyorum.
Dıt.
Ne?
Yanlış. Kaldırıyoruz yeşil babacığım.
Ya. <laughs>
<laughs> Paraların da sürekli düşmesi. Şöyle bir şey deniyorum.
Maalesef yanlış.
Maalesef. Azra kesin beni yenecek bugün.
Evet.
Yeah!
En büyük paraları zaten Azra kazandı. Nasıl olacak bilmiyorum.
Arkadaşlar dört yüz param var resmen.
Yine sıra sende Azra'cığım.
Şimdi yeşil param koydum. Dur pembe alacağım. Ee, onu galiba şuraya koyayım.
Tamam.
Evet.
Aa!
Ben bunu da alkışlarım yani. Son iki kaldı.
elli, dört yüz elli param var.
Evet.
Ve sonuncuyu da koyacak o zaman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Azra babasını mağlup ediyor.
Azra kazandı.
Bakalım
Tebrik ediyorum.
Şimdi,
sayalım. Şimdi sayalım.
şimdi bir tur daha oynayacağız. Bu sefer beşi de yukarıda olacak. Yani aşağıdan beşli dizilecekler. Bakalım bu sefer nasıl kazanacak? Hemen oyunu hazırlayıp geri geliyoruz.
Görüş. Şimdi bunları hazırladık. Şimdi ben başlıyorum.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu sefer beş şişe birden oynayacağız.
Evet, beşini de koy bakalım.
Fight!
Hepsini koy. Bekleme.
Bütün şişeleri koyacaksın. Yavaş koy.
Burada paralar en son kazanılacak. Bilince. Bakıyorum. Hiç doğru yok.
Ya! Arkadaşlar.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Üstten değiştirebilirsiniz. Hani hepsini değiştirmek zorunda değilsiniz. Unutmayın diye.
Hepsi yanlış dendi. O nedenle şöyle bir kombinasyon denedim arkadaşlar.
Hepsi yanlış.
Hepsi yanlış. Hepsini indirmeden babacığım burada değiştir.
İki tane değiştirebilirsin.
İki tane mi?
Evet, ikisi birbirine değiştirebilirsin.
Okey.
Bu hamleyle bir doğru oldu.
Bir doğru. Peki Azra mı devam ediyor, ben mi oynuyorum?
Bir doğru. Sen de artık.
Bende sıra.
Hangisi doğru?
Onu siz aklınızda tutacaksınız.
Onu biz bulacağız. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar.
Hala bir doğru.
Hala bir doğru. Yine sende.
He.
Hala bir doğru. Şimdi iki doğru var.
İki doğru var.
Üç doğru var.
Üç doğru var. Şöyle bir yapsam ne olur acaba?
Bir doğruya düştü.
Bir doğruya düştü.
Nasıl?
Geri al babanın hamlesini önce.
Şunu değiştir tekrar ikisini.
Evet, değiştir. Ve başka bir şey değiştir. Bir tane daha değiştir. Oo. Şimdi iki tane doğru kaldı yine.
Şöyle yapacağım.
Hı. Galiba.
Ama öyle bir olur.
Ve
Hayır, iki tane değiştirdi ama.
yok, önce seninkini. Hmm, bir do şey iki doğruya düştü.
İki doğruya. Azra tekrar eski haline getir bence. Sonra bir kere daha oyna.
Turuncuyla yeşili değiştir. Hayır hayır, turuncuyla sarıyı.
Hayır, sarıyı. Sarıyla turuncuyu bir değiştir. Sarıyla turuncuyu.
Hı.
Sonra bir kere daha oyna.
Bir kere daha oyna şimdi. Şimdi böyleyken üç doğru var.
Evet. Böyle üç doğru varmış.
İki doğru oldu.
Peki. Şöyle yapıyorum.
Hı hı.
Bir doğru kaldı.
Dört kere yaptı ama
Şimdi
Azra, sıra sende.
arkadaşlar.
şu an üç doğru. iki doğruya düştü.
Oh my God.
Tekrar düzelt onu. Sıra bende.
Ama sen dört kere yaptın. Yok ya. Arkadaşlar.
Evet, beşte beş.
Beşte beş. Bu sefer ben kazandım.
Bu sefer baba kazandı.
Tebrik eder misin beni senin ettik?
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
O zaman
Gördüğünüz gibi evde hazırlayarak çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Biz bunu Azra ile beraber hazırladık. Sizlere de tavsiye ederiz oynamanızı. Çok güzel e, anlar ve vakitler geçirebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
el sallayın.
İkinci, ay üçüncü bölüme.
Short çekeceğiz size. Geçeceğiz. Short çekeceğiz bir de ayrıca.
Görüşürüz de Azra.
Görüşürüz. Şimdi hazırlıyoruz.